Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber milli bayramlarımızı ve dini bayramlarımızı bu güzel kağıt şablonları keserek defterimize yapıştırma etkinliği yapacağız. Milli bayramlarımızın ve dini bayramlarımızın önemlerini ayrı ayrı açıklayacağız. Resimleri benim kestiğim gibi kestikten sonra defterinize yapıştırıp sonra milli bayramların ve dini bayramların açıklamalarını defterinize yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu güzel kağıtları, renkli kağıtları kenarlarından güzelce kesiyorum. Kestikten sonra katlama biçimlerini şimdi sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu piramit gibi olan kağıdı katlıyoruz ve sırayla açarak defterimizi istediğimiz zaman günün önemini tekrar edebiliyoruz. Gördünüz mü ne kadar güzel oldu? Evet, milli bayramlarımız. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı dini bayramlarımızdır. Bayram öncesinde hazırlıklar yaparız. Bayram temizliği yaparız. Gelecek misafirlere ikramlar hazırlarız. Kadir Gecesi, Aşure Günü ve Kandiller ise dini günlerimizdir. Dini gün ve bayramlarımız özel ve önemli günlerdir. Dini gün ve bayramlarda büyüklerimizi ziyaret ederiz. Uzakta olan yakınlarımızı ararız veya onlara tebrik kartı göndeririz. Dini gün ve bayramlarda dayanışma ve yardımlaşma içinde oluruz. Böylece sevdiklerimizle bağlarımız güçlenir. Güzel ve önemli günlerde hep beraber birbirimizi hatırlar, birbirimizi daha çok severiz. Şimdi ise milli bayramlarımız. Milli gün ve bayramlarımızı kutlama törenleri yaparız. Bu önemli günlerde Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm kahramanlarımızı saygıyla anarız. Bu gördüğümüz kağıdı kenarlarından katladım. Sırayla açıyorum şimdi arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet'in ilan edildiği gün her yıl Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan günü Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. yirmi üç Nisan Atatürk çocuklarımıza armağan etti. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. on dokuz Mayıs günü Atatürk Samsun'a giderek milli mücadeleyi başlattı. otuz Ağustos Zafer Bayramı. otuz Ağustos günü milli mücadelemiz zaferle sonuçlandı. on beş Temmuz günü milletimiz bağımsızlığına sahip çıktı. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Evet, milli bayramlarımızı ve dini bayramlarımızı sizlerle paylaştım. Bu etkinliğimizi güzelce kesip sonra defterinize yapıştırabilirsiniz. Her günün anlamını ayrı ayrı yaşamak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu kalın.